Hadi güle güle. Eğer oradan dönebilirsen bize taş getir. Gel! Ay, buradasın, buradasın. Her yerim yerimde, her yerim yerimde. 5'i 20 geçiyor. <laughs> O kadar da geriye göndermemiş gerizekalı. Ya Ceku neredesin? Şuraya çıkıp hayır diye bağıracağım ha. Hayır! Hadi be. Hadi be. 1 milyon yıl öncesine göndermiş. 1 milyon yıl öncesine göndermiş. Yarım saattir bir de beni Hacı Bakkal'la konuşturuyorlar. Kim bilir ne kadar yazdı. İşimizi kuruyoruz, uzaylılar kaçırıyor. Aile hayatına geçiyorum, başka zaman dilimine gönderiyorlar beni. Hiçbir fantastik filmde olmayan şeyler benim başımda. Ondan sonra birine derdini anlatsan sana üç maymun oynuyor herif ya.